Adaylığımızın açıklandığı ve sahaya indiğimiz ilk günden itibaren İstanbul'un en nitelikli, en donanımlı projeleriyle hazırlıkları tamam ve vizyon sahibi adayı olarak, en iddialı adayı olarak bize çok ciddi anlamda medya üzerinde de karalama ve haber yapılma noktasında üzerimize çok ciddi gölgeleme, çıkacağımız programları tehditle, şantajla, ekonomik şantajla, özellikle reklam şantajıyla bizim çıkmamıza engel olmuşlardır. Bu bizim şu an İstanbul'da en güçlü kampanyayı yürüttüğümüze delalettir. Biz bunun farkındayız. Korkunun ecele faydası yok arkadaşlar. Özellikle şunu ifade ediyorum. Son 10 günde sahte hesaplar üzerinde sosyal medyadan çekilmem yönünde şantaj, baskı ve tehditler almaktayım. Bunlar bizi yıldırmayacak. Bu bizim doğru yolda olduğumuzun kanıtıdır. Milliyetçi Hareket Partisi'nin İstanbul'da ve Türkiye'nin her yerinde yükselişinin farkındayız ve bütün çevreler bunun farkında olduğu için bunun önüne geçmeye çalışıyorlar. Hiçbir şekilde geçemeyecekler. 30 Mart günü sandıkta İstanbul'da Rasim Acar olarak bütün kararlılığımızla ortadayız ve en güçlü aday olarak sonuna kadar hedefe kilitlenmiş durumdayız. Bizi bu yoldan kimse alıkoyamaz ve sonunda korkunun ecele faydası olmadığını görecekler. Hepinize saygılar sunuyorum.